Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor, makamı, mekanı cennet olsun diyoruz. Muhterem misafirlerimiz, merhum hocamızın saniye bile israf etmeden dopdolu yaşadığı bu hayatın şahitleri aramızda bir hayli var. En yaşlısından en gencine kardeşlerimizin hatıralarını sabaha kadar dinlemek bizim için bir şeref olur. Ancak tabii programımız biraz sonra icra edeceğimiz onun şahsiyeti, onun duruşu, onun Kur'an'a hizmetteki sevdasını ortaya koyacak paneli de hep beraber heyecanla izleyeceğiz. Biz burada bulunan onun şerefli talebeleri adına görmüş geçirmiş tecrübe yüklü abilerimizi dinleyeceğiz. Hocalarımızı dinleyeceğiz. Onun en küçük talebesini bugün programın en sonunda bir gün önce kendisine bunu mutlaka hafız yetiştirin deyip İstanbul'a uğurladığı ama bir gün sonra vefat edince çocuk hocasına yazdığı bir şiiri beraber dinleyeceğiz. Ancak tabii biz aile efradından da en yakınını en yakından tanıyan birisi olarak dinlemek istiyoruz. Kendisinin muhterem ve muhteşemliğini ortaya koyan bir hatıratı dinlediniz. Değerli mahdumlarına söz vermeden benim de hayatımda önemli bir dönüm noktası olan bir hatırasını sizlere paylaşmakla şeref duyuyorum. Şurada yurtta kalıyoruz, İmam Hatip'te okuyoruz. Tam on dört gün gece Sübhaneke'yi okumaya gidiyorum. O gün kararlıyım. Arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Ya bu Sübhaneke dediğin ne kadar uzun bir şey. Kısacık on dört gün bir adam Sübhaneke okur mu? Sen ne biçim adamsın, ne beceriksizsin falan. Beni böyle caydırmaya çalışıyorlar. Doğrusu kararlıyım o gün. Kimseye de söylemedim. Şemseddin hocam beni bugün tahiyyata geçirdi, geçirdi. Geçirmezse bir daha daha gelirsem diye kendi kendime, nefsime uyup karar kıldım. Gittim, çak, çek bakayım Ergincan tekbirini dedi, tekbiri getirdim. Oku evladım, okudum, bitirdim. Pekala seni tahiyyata geçireyim mi evladım dedim, dedi. Siz bilirsiniz hocam, bana kalırsan hapı yuttun evladım. Ama sana kalırsa ola ki sen bir daha daha buraya okumaya gelmezsin. Bari seni ben tahiyyata geçireyim de bu firar etmekten seni kurtarayım demişti. Allah gani gani rahmet eylesin. Evet, muhterem mahdumları kendisini bir Ramazan gününde Saygıdeğer müftümüz ve bir sanatçı arkadaşımız gelmişti Erzincan'a. Beraber Terzi Baba Hazretlerini ziyarete gittiğimizde bir arkadaşımızın bir mezar başında Hatmi Şerif okuduğunu gördüm. Yanına yaklaşınca e, tabii öyle kaliteli bir Kur'an aşığının e, böyle sevdalı evladı olur. Orada Hatmi Şerif okuduğunu görmüştüm. Çok duygulanmıştım ve o güzel kardeşimizi huzurlarınıza sizlere selamlama konuşması yapmak üzere davet etmek istiyorum. Numan Uçar hocamızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Buyurun hocam.
Esselamu Aleyküm. Muhterem müftüm, muhterem il başkanım, kıymetli dekanlarım, aziz misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisiyle başlamak istiyorum. Ya öğreten olun, ya öğrenen olun, ya dinleyen olun, ya da bunları seven olun. Beşincisi olmayın. Helak olursunuz buyurdu. Bugün şu gördüğüm cemaatin her bir ferdi bu dört nurlu halkadan birine dahil, hepinizi bu konuda müjdelemek isterim. Sizi buraya getiren Şemseddin Hoca sevgisi ama onun verasında bir Kur'an var, Kur'an sevgisi. Kur'an'ın verasında da Cenab-ı Hakk'ın bizatihi kendisi sevgisi sizleri buraya doldurdu. Şimdi babam hakkında konuşmak zor bir iş. Ben ibadethane harici hiç böyle bir kalabalığa konuşmadım. Konu da Şemseddin Hoca olunca, babam olunca bir kat daha zorlaşıyor hitabet. Sürçülisan edersem affedin. Biraz önce sinevizyondaki bir hatırayla ben başlamak istiyorum. bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz yılı Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden iki müfettiş geldi. Ben de orada hazırdım. Yemek davet, yemek e, servisini ben yaptım, ihtiyaçlarını ben gördüm. Müfettişin gözlükleri vardı, böyle çalışıyor. Hocam dedi, bu vakfın müdürü kimdir? Acizane ben dedi. Yazmaya devam ediyor bir şeyler. E, belletmenin kim, burada hizmetli kim olarak vazife yapıyor? Ben deyince böyle gözlüklerin üstünden bakmaya başladı. Buranın hizmetine kim bakıyor? Diğer hizmetlerine ona da ben bakıyorum. Yemekleri kim yapıyor? Aşçısı da benim, ben yapıyorum deyince gözlerinin büyüdüğünü gördüm. Şimdi bu hadiseyi niye anlattım? Şunun için anlattım.
Ben başka yakın arkadaşları, sadık arkadaşları defaatle onu uyarmıştır. Hocam sen sadece okutma meselesiyle uğraş, çocuğu okut. Şu inşaat işlerine başkası uğraşsın, başkası yapsın bu işleri. Çok demişlerdir. Hatta bir defasında, affedersiniz, kanalizasyon tıkanmış. Kendi elleriyle boruyu kırmış. O zaman vidanjör imkanı yok, seksenli yıllar. O pislikler sakalına bulaşmış, canım sıkıldı. Bırak şunu dedim, birisini çağıralım yapsın. Oğlum dedi, bunlar dedi, her biri bir nur topu. Bunlar bir nur topu olarak orada öte alemde göreceksin, öyle haşrolacağım. Orada çok güzel sözler söyledi. Halen daha yeni yeni anladım. Dedi ki bir davada yola çıktığın zaman davanın sancağını, bayrağını tek başına ele alacaksın. Benim olmadığım yerde kimse yoktur diyeceksin. Eğer ben orada yoksam kimse bu işi yapmaz. Arkana da dönüp bakmayacaksın, başkası bu sancağı taşıyor mu taşımıyor mu diye. Başkasının elinde bayrak var mı diye sağa sola bakmayacaksın. Yoksa bayrağı düşürürsün. Hoca Efendi onun için babam bütün her taşın altından çıkıyor. Her işle uğraşıyor. Müthiş bir sevda. Sabah kalkacaksın, çocukların yemeğini, kahvaltısını hazırlayacaksın. Ondan sonra kız çocuklarını okutmaya gideceksin öğleye kadar. Öğleden arası gelip çocukların yemeğini dağıtacaksın. Ondan sonra yurt için uğraşacaksın, mali finansman noktasında. Kazma kürek çalışacaksın, icap edecek. Akşam olacak, bitmeyecek bu iş. Haftanın iki günde oruç olacaksın. Ve bazı senelerde Savm-ı Davud tutardı. Yani bir gün yer bir gün tutardı. O halde çalışırdı. Ama pazartesi, perşembeyi hiç terk etmezdi. Akşam da yetmeyecek yüz küsür, yüz küsür erkek öğrenci okutacaksın. Yani buna dayanılmak için böyle fantastik bir güce sahip olmak lazım. Ben kendi hayal alemimde bu gücü nereden alıyor diye çok düşünmüşümdür. Yani bir psikolog, pedagog edasıyla ta çocukluğuna indim. Yani bu gücü bu nereden alıyor? Bizde niye yok? Ülfet belası vardır, ülfet belası. Yani bu asrın zamanın, bu asrın, bu zamanın insanı yakalayan en büyük tehlike. Ülfet, ünsiyet belası. Nedir o? Şimdi yani bir sohbet dinliyoruz, vaaz dinliyoruz. Bakıyoruz ki o şarjda böyle e, birkaç gün gidiyor. En fazla bir hafta gidiyor. Bir hafta sonra bakıyoruz sendelemeye başlıyoruz. Buna ülfet ve ünsiyet belası denir. İşte bu onda yoktu. Her gün aynı enerjiyle çalışabilen bir insan.
Nitekim işte çocukluk döneminde yaşadığı bazı şeyleri gördüm. Rahmetli dedemle köy köy dolaşmışlar. Dedem yanında dolaştırmış. İmamlık yapmış dedem çoğu köyde. bin dokuz yüz kırklı yıllar. Bahtsız, talihsiz yıllar. Camilerin minarelerine yabancı seslerin iliştiği, çok yabancı olduğumuz bir mütefekkirin deyimiyle hocaların unutulduğu o talihsiz dönemde imamlık yapmış köylerde. Kur'an okutmak yasak. Yani camide Kur'an okutmak ne mümkün? Dedem çocuk olan evleri tespit etmiş. Hepsinin evine teker teker giriyor. Babamın yanında dolaştırıyor. Çocuklar okutup çıkıyorlar. Evden eve böyle misafir gibi, gibi girip çıkıyorlar. Bir defasında yakalanıyor dedem. O manzarayı anlatırken babam çok dolardı. İki jandarma koluna girdi. Sarığını dedi kafasından çıkardılar, çözdüler, boğazına sardılar. Sürükleyerek karakola götürdüler. Ben dışarıda bekliyorum babamı. Yediği falakanın sesini dışarıdan duydum. Şimdi o manzarayı anlatırken zor ağlayan bir insandı ama kendini tutardı. Gözleri böyle kan çanağına dönerdi. Bakıyorum babamın koluna girenin, giren jandarmanın birinin adı Ahmet, birinin adı Mehmet, emri veren jandarma komutanının adı da Mustafa. De, babam böyle bir zulmü Rusya'da bile görmemiş. Yannik'le, efendim, Olek'le öyle rahat anlaşmış ki orada görmediği zulmü burada görmüş. Dayak yemiş. O acıları yaşamış. Kur'ansız yaşamanın ne olduğunu görmüş. Çocuklukta demek ki bu içinde öyle bir azimi biriktirmiş ki bu, işte böyle bir insan çıkmış. Zor bir iş. Yani seyrederken dahi yorulacağınız bir insandı. Seyrederken yoruluyor. O kadar geniş yelpazede çalışan, bir elinde Kur'an-ı Kerim, bakıyorsun öbür elinde tecetveli var. Mimarların kullandığı, onunla efendim proje çiziyor. Bir yandan yemek yapıyor, bir yandan şunu yapıyor, bunu yapıyor. Evet. Bugün tam bin dokuz yüz seksen üç gün olmuş vefat edeli.
En azından bin gününü kabri başında geçirmişimdir. Bütün okuduğum hatimleri de başında okumaya çalıştım. Burada da bir keramet mi diyelim, bir duası mı diyelim, onun çıktığını gördüm, onun için anlatıyorum. Vay Numan, beni mezarında çok ziyaret edeceksin, çok gelip gideceksin dedi. Aynen oluyor. Yani şu kulaklarımla duyduğum bütün dualarının efendim çıktığını ben gördüm. Cenab-ı Hak tutan eli oldu, gören gözü oldu, yürüyen ayağı oldu. Her işi rast gitti. Yani her iş noktada Cenab-ı Hak yardım etti. Bir gün dört yolda karşılaştık. iki bin dört iki bin üç yılları. Yaz sıcak. Oruç günlerinde pazartesi. Ne geziyorsun dedi bana. Dedim izin günü. O ne dedi? İzin günü nedir? İzin mezarda olur dedi. otuz iki yıl boyunca resmi izin kullandığı vaki değil. Evraklara bakılabilir. otuz iki yıl boyunca izin kullanmamış bu insan. Birkaç defa ağır hasta olmuş. Efendim hasta yatakta yatmış o kadar. Beti benzi atmış. Efendim canını sıkan nedir dedim. Niye bu kadar moralim bozuk? Dedi ki yarın dedi dört bin lira ödemem var dedi. Demir çimento aldık. Şu anda da birkaç esnafa uğradım. Onlardan da bu imkanı bulamadım. Ona canım sıkılıyor dedi. Orası kimin ki dedim yaptığın yer. İmar ettiğin yer kimin? Nasıl konuşuyorsun dedi. Canımı sıkma şu dört yolun ortasında. Asabi bir insan. Dedim Cenab-ı Hakk'ın değil mi? Yani. Yani bu kadar kendini üzmene bak, oruç ağız. Yaz sıcak git evine. Gerisini annem anlatıyor. Gerisini kendi anlatmadı. Akşam oldu dedi, iftarını yaptı. Namazını kıldı, kapı çalındı. Gitti kapıyı açtı, elinde bir gazeteye sarılı bir paketle döndü dedi. Ne göndereni tanıyor, birisi filan gönderdi diye babama vermiş. Ne göndereni tanıyor ne de getireni tanıyor. Açıyor ki içinde para var. Miktarın içindeki miktarı da buradaki bütün efendim dinleyicilerin tahmin ettiğini sanıyorum. Tam dört bin lira bir miktar orada yürüyor. Çok vaka var böyle de bir tadımlık anlatmak istedim size. Onu şimdi burada Her şeyi anlatmak biraz güç. Kusuruma bakmayın. Kur'ansız bir dönemi yaşayan insanın nasıl Kur'an aşkıyla dolu olduğunu efendim görüyorsunuz. Bu programı yapmak Sayın Müftümün aklına gelmiştir. O ön ayak oldu, o düşündü. Kısa bir zamanda Sayın Müftüm de Erzincan'da kırk elli yıllık Kur'an kursu hizmetine denk, tesisleşme noktasında diyorum, denk bir hizmeti gerçekleştirmiş. Demek ki gönül frekansında bir e, uyum olduğu için böyle bir kişiyi anma ihtiyacı hissetti. Kendisine teşekkür ediyorum bu hassasiyeti için. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.